Herkese merhabalar. Mumum biraz nanit oldu ama bugün benim doğum günüm. Yani dört dakika sonra. Ve benim her on ikide böyle kendim mum üfleme gibi bir adetim var. Şu an onu bekliyoruz ama bu mum dayanmayacak gibi. Ve ben az önce yanlışlıkla masa örtüsüne mum döktüm. Ana! Mum sönüyor. Eyvahlar olsun. beş getirdim bu sefer. Umarım sönmez. iki dakika kaldı. Umarım on yedi on altıdan daha güzel olur. Valla başka da diyecek bir şeyim yok. Çünkü şu an dehşet uykum var. Saçıma da öyle yarım yamalak fön çektim ama çökemedim gibi. E, hemen on iki olsun da üfleyeyim gideyim <laughs> yatayım istiyorum şu anda. Ay bu arada benim aynı gün e, arka, bir arkadaşımla doğum günlerimiz aynı gün, hemen ona iyi ki doğdum mesajı atmam lazım. elli dokuz geçiyor. Ha, sıfır sıfır. <laughs> Attım mesajımı. Üflüyorum. Amin. Dünyanın en ikonik anıdır. Karşılıklı doğum günümüzü kutluyoruz. Neyse gidip yatayım artık çünkü sabah çok işimiz var. Saçlarım çok kırık gibi gözüküyor ama değil. Siz öyle görmeyin. Ben bu heyecanla nasıl yiyeceğim? Vallahi bir uyurum. Çok açım çünkü. Açlığımı unutmak için uyumam lazım. Bugün benim doğum günüm. Hem sarhoşum hem yastayım. Saat şu anda dokuz oldu. Ben bir yarım saat önce falan uyandım ama daha yeni yeni kendime geldim. Şimdi arkadaşım yola çıkacak inşallah. Hatta bir mesaj atalım aklıma gelmişken. O gelince birlikte pastaydı, işte, e, arka planı süsleyeceğimiz şeyler olsun. Onları almaya gideceğiz. Şimdi ben yavaştan hazırlanmaya başlayacağım. En azından cilt bakımımı falan yapayım. Bir de dışarısı, ya bu hava şaka mı ya? Kış aylarında doğmak biraz zor. Gerçekten dışarıda fırtına var. Arkadaşlarım buraya nasıl gelecekler bilmiyorum. Umarım tek parça gelir hepsi. Balık fobisi olan kızına annemin verdiği örtü. Selim Bey.
Bakın burada sarma oluyor şu an. Burada da patatesler haşlanıyor. <coughs> Oh, sıcak. Kafamda Breaking Dishes çalıyordu. Tabak kırmadım ama bir şeyler kırdım. Çok güzel oldu gerçekten. Benim küçük sincapım güya sekizde gelecekti. Saat on bire geliyor. İnanılmaz bir trafik ve dışarıda sel olması sebebiyle. Bakın şu an masada sadece bu var. Şöyle gözüküyor masa. Şuna gidip hemen böyle hazır yapılan beş dakikalık e, bu ney cupcake'lerden almayı planlıyorum. Bakın burada patates topçuklarımız var. Küçük sincapımı, hayır sincap dedim, başka bir şey demedim. Küçük ornitorengimi almaya gidiyorum. Ay salak şemsiye de almam. Benim küçük tavşanım geldi.
Öyle bir gülüyorsun ki şuradan duydum sesini.
Aa! Gogoş gakkoş, ver elindekileri. Poşet.
İyiyiz iyi. Bir tık Arap bacıya döndük ama olsun.
Şimdi ne yapacağız şimdi?
Ne yap?
Ee, ilk süs almaya gidiyoruz herhalde. Tamam. Şu yukarıdaki balonu almam lazım. Şunu tutar mısın?
Ben alabilirim onu.
Alabilir misin?
Şu an şova gerek yok, ben çekerim.
Nasıl alacağım?
İşte bu. Efşan'ın zaten baba tarafı genleri Rus. Aa, bir şey söyleyeceğim. Baksana bir. Bence bunlar daha güzel.
Metalik mi diyorsun?
Yani.
Oğlum bunu o kadar niye almaya uğraştın?
Ama şimdi bak bunun rengi çok klasik geldi bana.
Ben bunu oraya takamam tekrar.
Takma be, boşver böyle. Özür dileriz.
Kusura bakma.
Bence güzel Efşan. Şöyle on yedi mumlar aldık.
Şunlar var. Bunları şişireceğiz.
Bunlar var. Onun dışında konfeti alacakmışız.
Ve şey, ha? Bunu alalım. Hiç boşa masrafa gerek yok. Ya bir de konfeti. on yedi oldum be.
Oldu mu valla?
Oldu.
Saat kaçta doğmuştun?
Bir de daha olmadım <laughs> aslında.
Tam da buluşacağımız saatte doğmuşsun. Tıp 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 tıp.
Konuşuyor. Ama sevdirmiyor. Bir de burası.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Ee, şimdi pasta almaya gidiyoruz ama nereden alacağımız belli mi? Hayır. Bence de bin iki yüz civarı olacak. Çok mantıklı bir e, fiyat önerisi yaptın.
Ben hep öyleyimdir ama yani.
Evet. Çok beğendim.
Ekonomiden haberdarız.
Elhamdülillah.
Keşke olmasın.
<laughs>
Pastayı çekmeyi unuttuk.
Dur eve gireceğim. Bismillah.
Tada!
Biz şu anda süslemeye geçtik. Eyşan balon şişiriyor.
<laughs>
Ay.
Ben işkence çekiyorum. Bence bu yeter.
Bence de yeterli.
Bu arada ben bunları asla bağlayamıyorum.
Birazdan söyleyecek bu arada. Boyutunu getir bakayım. Benimki biraz daha büyük olmuş, sen daha büyük yaptın. Tamam, şimdi anladım. Şimdi anladım. Bro, olay şu. Şöyle tutuyorsun, şunu çeviriyorsun. Bir saniye, şöyle tutuyorsun, çeviriyorsun. Parmaklarını onu ters yapıyorum ya ondan olmadı. Şöyle tutuyorsun, çeviriyorsun. Şöyle altı şunu da çıkartayım mı? Tutamıyorsun, çeviremiyorsun.
Ben çok zor bir görev seçtim kendime.
Happy, happy, happy.
Dibi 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 dibi.
Efcan hızlı ol.
Hızlıyım zaten.
Efcan ben bunu yapamıyorum.
Besmeleyle yapıştıracağız. Başka yolu yok.
Hala video çekiyor. Hala video çekiyor.
Olmuyor.
Happy.
Kim görecek zaten?
Keşke biraz daha üstüne yapıştırsaydım onu.
Ne bileyim hiç aklıma gelmedi. Hayatımda ilk defa böyle bir şeyim oluyor.
Efcan şu birthday'i sen tamamla, ben etrafı top.
Kurumuş boğazım. Kafam çok acıyor.
Hadi.
Herkes geliyor ama herkes yola çıktı ve daha bakın sadece şurası var. Şuranın şu haline bakın, benim halime bakın. Makyaj yok, hiçbir şey yok. Bir tek tacım var. <laughs> Şunu daha bitiremedim bile. Şimdi çok hızlıca muffin yapacağız. Herkes geliyor ama bu bizim için bir engel değil. Hmm, çok güzel kokuyor.
Geliyorlar abi.
Geliyorlar. Bir su bardağıymış.
Fatma. Sen kaç koydun? İki.
Bu ne ayol?
Neydi alaka kokun? O boş, onu boş ver.
Ha, kokinalar.
Biz on beş kişi değiliz zaten.
Bu kokina. Tamam al konuş buraya da. Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, Efşan siz oyalamam için beni gören. Mesela bu ne? Ben hayatımda bu kadar gereksiz bir iş görmedim. Neyse buralara koymayacağı için rahat rahat boş yapıyorum ama benim artık hazırlanmam gerekiyor. Buna ne denir? Marshmallow kebap denir. Pasta. Bu Şam'da bu, bu ne? Bu ne? Bunun adı ne?
Allah! Allah bant düştü elimden. Kapat şunu. Bir tane pötürcüğümüz geldi. İlk gelen Eslem oldu.
Merhabalar.
Serra arıyor ama bir saniye. Evet, ikinci pötürcük geliyor şu an. Ay bu salak merdivenden mi çıkıyor?
Asansör bozuldu.
Nasıl bozuktu? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oha gelmiş.
Evet.
Oha gelmiş tabii ki.
Canım çıktı.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bak Irmak'ın olduğu ekip nasıl her seferinde geç kalıyor.
Gerçekten nasıl bir insan?
Nasıl hissediyorum.
Pantolonumu bulamayınca
Herkese merhaba arkadaşlar. Metin'in pantolonunu giydim arkadaşlar.
Oha.
Nurefşan bunları yayınlayacak biliyor musun? Yayınlasın Metin.
Oha gel kendine bak.
Şeyini takabiliyor muyuz?
Takabilirsin. Şuradan şuna.
Hey guys.
Tamam.
Bu şu an kayıtta mı?
Evet şu an kayıtta.
Allah kahretsin, ben bunu bilmiyorum.
Şöyle bir çek bize.
Gel. Hep birlikte.
Ama hepimiz bir boydan. Gel.
Tamam gel. Elif seni orta.
Ben de. Gel Elif.
Ben buradan alırım fotoğraf.
Allah.
Tek kıyafetsiz benim.
Senin doğum günün mü? Senin ne işin var kıyafet?
Biz de şey diyorduk, biz zaten yetişiriz, bunları bekleriz diyorduk.
Biz sana podyuma çıkmaya geldik. Bir şey diyeceğim. Yemin ederim Elif Nur'la girdik ya, baktık karşımızda dağ var.
Bugün bir gerizekalı doğdu. Bugün bu gerizekalı doğmasaydı ben bu kıyafetlerle Dudullu'ya bir buçuk saatte gelmezdim.
Kayış daha işte, şaka yapmıyorum. Bir şey diyeceğim, Luna Park'a Kayışlarında Luna Park'ta.
Teşekkür ederim doğdun.
Sana özel bir parça çalacağım. Ne bu?
Şuradan.
Vlog sana, sana özel bir Küçük bir hediye.
Abi.
Ya ben de sarılayım.
Bir şey diyeceğim ben. İkinize de geçişli yapalım.
Saçımı arkadan çeker misin Serra?
Çekeyim. Ama bilmiyorum nasıl göründüğünü.
Şey yaptın mı? Kapatıcı maske mı?
Nasıl? Hiçbir şey söylemedim.
Şey nasıl olmuş?
Ben hiç anlamıyorum biliyor musun?
Tamam.
Güzel. Nasıl göründüğünü görmüyorum ama.
Bu var, bu var. Hangisi olur?
Böyle bir şey var.
<laughs> Işıktan görünmüyormuş. Neyse makyaj yapacağım şimdi.
Aşağısı bir şey diyeceğim.
Vallahi saçımı nanay ettim ha.
En güzeli güneş ışığı.
Haklısın.
Evet, e, nasıl bir şey bekliyorsunuz bizden? Nasıl bir şey istiyorsunuz?
Ben olabildiğince simli.
O belirgin olsun diye alt katı bunu sürüyoruz.
Hmm.
Çok azıcık.
Özel make-up artist tuttum.
Evet. Amsterdam'dan geldim buraya.
Aa.
Evet. Evet, base için bu İngilizce terimler kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu videoyu çekiyor mu şu an? <laughs> Olamaz. Güzel mi?
Çok güzel olmuş, ellerine sağlık. Şimdi bir maskara.
Güle güle kullan.
<laughs> Şurayı kapatalım. İnsanlar bizim evimizi izler yoksa. Allah'ım bu kim? Tanımıyorum şu an kendimi.
Karıştırmıyorum şu an. Ben heyecanlandım şu an, hayır.
Olsun.
Başımı açayım lütfen.
Ah tam şu lambayı açalım diyecektim.
Hayır dur, önce doğum günü müziği.
Hadi Elif gir.
Dur dur, kamerayı aç.
Hadi.
Açık mı kamera şu an?
Evet.
Ha tamam.
İnanmıyorum, insan şurayı çeker, kafayı çeker.
Vallahi Eyşan bıraktı.
Hayır.
Yıllar sana.
Ama gözükmüyorsun.
Geliyorum.
Bir şeyi patlatalım. Neyse şimdi mi patlatacağız?
Onu bence yemekler.
Tamam.
<laughs>
Evet. Tamam.
O zaman pastayı Eyşan getirsin bence elinde.
Evet. Tamam.
İyi ki varsın Nurefşan.
Kimin telefonuna bağlayacağız?
Benimkine bağlayabiliriz.
Hayır. Yapılacak fotoğraflar.
Ama ben video falan çekiyorum ya, başkasına bağla istiyorsan.
Irmak.
Sunuculuk yapabilir miyim?
Tabii ki.
Soframızı da çekelim.
Evet. Bugün Nurefşan Hanımların evindeyiz.
Evet.
Şurada görmüş olduğunuz Nurefşan Hanım. Şurada Irmak Hanım bizimle birlikte ve Eslem Hanım ona eşlik ediyor. <laughs> Şöyle masamızı gösterelim.
Biraz mavi.
Bir şey bir şey <laughs> Balona basıyorduk.
Oy!
E, sorun yok. Şöyle küçük muffinlerimiz bulunmakta. Şöyle bir Halil İbrahim sofrası. Evet şöyle. Geçin hanımlar.
Hanımlar.
Çalın! Bir dakika. Dur hızlı. Dur.
Kızlar dur tamam.
Ya o şeylere dikkat edin.
Ses gelmiyor.
Nurefşan.
Ay.
Bunu ben niye tutuyorum?
Alayım ben.
Siz çekseydiniz ya.
Gel. İyi ki doğdun.
Şey, e, bu şeylere dikkat edin.
Canım susadı.
Evet.
Helal be. Eyşan, ay Nurefşan. Al. Sen çek, sen ben çek.
Bir şey diyeceğim. Tam üflerken yakaladım bunu sticker yaparım.
Ben her şeyi yakaladım.
Bence abi şurada toplu bir fotoğraf çekelim,
Ben de.
Evet, fotoğraf çekelim sonra.
sonra kesip yiyelim artık.
Evet.
Evet.
Esmele çek, her işin başı besmele.
Nurefşan bardak batırman gerekiyordu lütfen.
Hayır.
Yeni yaşın hayırlı olsun.
Kesiyorum.
Müslüman kardeşim.
Kes.
Kesiyorum.
Kes.
Kes artık.
Ke. Bıçak kes.
Aa.
Acun musun sen ya?
Hayır, burada hediyeleri vermeniz.
Aa,
Yok ki.
Oo.
onları unuttuk bu arada. Hediyeleri.
Yok mu ki?
Geri yolluyor.
Kimse hediye almadı bize.
Ne pastası söyle.
Tam bu kadar.
Evet kıymetli yarışmacılarımız.
Evet.
Kahoot.
Biz nereye tutuyoruz?
Ben de telefonu aldım. O benim telefonum mu?
Nurefşan'ı en iyi kim tanıyor yarışmasına hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Heh, sağ ol.
Bak bak. Reisin tablete bak Reis.
Cipslerimiz de var.
Arkadaşlar hazırsanız yarışmayı başlatacağım.
Evet.
Evet.
O zaman başlıyoruz.
Başla.
Nur Saçan kimdir?
Hayda. Işıkları göremiyorum.
Hayır, soru değil bu lan.
Ha.
Nur Saçan aşağıdaki <laughs> nereden hangisinde dünyaya gelmiştir?
Ya bu haksızlık.
Ya.
Çok ayıp.
Bilen var mı?
Abi
Bilen yok.
geçen gün Gezi'de önünden geçtik ve bütün otobüste bakın ben burada doğdum diye
Bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim.
Resmini koysaydın
bağırdım.
Şöyle bir şöyle bir hastaneyi başka nereden bilebilir ki?
yapardım. Evet.
Hiçbirimizin aklına gelmedi.
Kanka ben hayatımda duymadım.
Hayatımda
Bir şey diyeceğim, sıfır puanla birinci olan da
Nur Saçan'ın en sevdiği yemek hamburgerdir.
Ben de
Oy. Bir şey diyeceğim, podyuma çıktım.
Makarna arkadaşlar. Gel, doğru cevap makarna.
Kanka. Sana yemin ederim yanlışlıkla doğruya bastım.
Beş kişiyiz ama sen Üçüncü.
Yok. Tam yanlış yanlış yaptım.
Yanlış mı yaptı?
Ya ben Nurefşan, ben doğru yaptım Nurefşan.
Aferin Irmak.
Eyşan. Salak cevaplar da.
Nur Saçan'ın en sevdiği makyaj malzemesi nedir? Far, allık, ruj, gloss.
Ben yine yanlış yaptım.
Aa, ben de yanlış yaptım.
Doğru yaptım, doğru yaptım. Nurefşan biz seni çok iyi tanıyoruz.
Oğlum sen neredesin?
Tam doğru yaptık yine.
Teşekkür ederim Irmak. Nur Saçan'ın en çok kullandığı kelime nedir?
Hayır.
Bunu bil. Zönk, ney, la, eyvah.
Bunu bilmiyorum, salladım.
Ben de bilmiyorum.
Ben de salladım.
Bilmiyorum.
Doğru yaptım. Nurefşan yine doğru yaptı. Ya kesin sen ya.
Ben hiçbir şey duymadığım için bir anda ne yapıyorum?
Ben buna şahit oluyorum.
Doğru, evet.
Hala birinciyim lan.
Nur Saçan'ın en son burktuğu ayağı hangisidir?
Gel. Dur.
Aa.
Sağ mı sol mu?
Allah'ım lütfen tutsun yani.
Bilmiyorum, şu an salladım.
Büyük ihtimal yanlış yaptım.
İşte bu ya.
Nasıl ayak sorusunu hepiniz doğru yaptınız.
İşte bu be. Doğru.
Ben bunu yanlış yaptım.
Sen kazandın.
Ya of ya.
Ben de varım ama ben neredeyim bilmiyorum.
Ağlayacağım.
Hakiki dostluk.
Görevimdi zaten.
Nurefşan ilk çekebilir misin?
Arkadaşlar rekabeti tatsın diye o kadar kötü yaptım.
Nurefşan ek bilgi verir misin? En çok doğruyu yaptığımı.
En çok Irmak
Irmak şu,
Şurayı çeker misin?
yaptı.
Sen...
Ben hediye getirmeye gidiyorum.
Hediye ne acaba?
Bir saniye.
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Açıklama yapmak istiyorum.
Dur çekil bakayım.
Tonight the music seems so loud.
Anlayacağınız üzere Nurefşan'ın en yakın arkadaşı tabii ki benim.
I wish that we could
Yani
Aa, videoya çekmişim.
lose this crowd.
sallamadım.
Maybe we better just
Mantıklı cevaplar verdim.
Arkadaşlar en çok doğruyu ben yaptım.
İnanan inansın.
İnanan, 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 inansın.
İnanan, inanan, inanan inansın. Yani İtalyan karameli çok kritik bir soru.
Yani bu Survivor'ın şeyi nasıldı ya?
Eyşan. Benimle evlenir misin?
Nasrettin Hoca mı? Ya Nurefşan ya. Bir soru elimden aldı.
Abi şunun Nasrettin Hoca zannettim.
Arkadaşlar.
Bu arada kameranın şarjı bitti. Ben <clears throat> e, açıkçası hiçbir fikrim yok hediyeler hakkında. Aa, bunlar ne biçim gittiler, <laughs> korktum. E, burada bir yüzük buldum. Kimin bu bilmiyorum. Çok güzelmiş. Takacağım. Umarım Acun telif atmaz. Bu arada elbise değiştirdim, fark ettim. E, Kahoot'u Eyşan kazandı. Eyşan kazanmasaydı dövecektim ama Irmak'ın performansı çok iyiydi. Beni çok şaşırttı. E, ödülü Irmak'ın kazanmasını isterdim ama Eyşan kazansa, kazanmasaydı Eyşan'ı arkadaşlıktan reddedecektim. E, bu yüzden <clears throat> e, hak eden kazandı ama Irmak kazansın da isterdim yani. Çok iyi gitti çünkü çocuk.
Evet Efşan Hanım, gününü puanlamak isterseniz daha bitmedi ama nasıl gidiyor?
E, daha günümüz yeni başladı. Ben hediyeleri almadan gün başladı saymıyorum.
Kesinlikle.
Yani ne alaka yani?
Hediyesiz bir doğum günü niye doğdum yani? Değil mi?
Bir de
Eyşan burada başka bir şey yok.
Ya bir tane
Ben bu adadan kimsenin ayrı... Ben ne diyeceğim ben?
Dostlarım.
Biraderim için, anam babam için ve de hatunum için.
Evet, şu an giriyor.
Aa, önce Hilal'in hediyesini vereyim.
Ha.
Bu Hilal'in hediyesi.
Ama Merve'nin doğum gününde ama hediyesi burada.
Sesini bir de kısalım mı?
Evet, bir tık. Bu Merve'den, aman Hilal'den.
Hilal'den, Hilal'den.
Hilal'e teşekkürlerimi sunuyorum. Çok teşekkür ederim Hiloş. Ay bunlar çok güzel.
Ben de çok
Artık yeni yılımızı planlarız. Aha, relax olacaksın, relax. Teşekkür ederim.
alalım. Ben arkaya koyayım. Bu da benim hediyem. Buyurun.
Biz ne kadar iyi bize.
Bu ne lan? Tatlı yapayım diye borcam mı aldım?
Aç istersen.
Şu an hiçbir tahminim yok.
Abi bir şey koymadım.
Benim fotoğrafını yazsana.
Bunu almanı hiç beklemiyordum ona göre.
Ha evet.
Ya çok güzel.
Bunu iki ay önce falan aldım oradan.
Bunu YouTube kanalımın ilk videosunda kullanmak istiyordum. Ama aynen <laughs> adı ne?
Adını da asla bilmiyoruz bu arada.
Plaket.
Plaket mi?
Biraz genel kültür
Plaket.
Bir internetten bakmıştık, yine unuttuk.
verebilirsin. Dolapmadık.
Ay bu ne? Bu daha manevi bir şey.
Ne kaldı arkadaşlar?
Ben Hayrimatör'ün galasına davet edildim.
Hayır, gitmezsin.
Evet.
<laughs>
Evrenin evlisi ona kardeşim.
Çok teşekkür. Salak ağlayacağım şimdi.
Ya.
Burada özellikle böyle senin yazdığın yıldızların mesajını koydum. Ağlama be.
Ya şöyler. Ee, tek tek şöyle da geçin.
Çabuk hediyeye mi girdiniz?
Danaya gider Aslında say- sayılabilir.
Şöyle. Dodi için. Dodi için.
Dodi için.
Evet.
Eyşan parmağını çekiyor.
İçinde notum var.
Ben bardak çok severim.
Bunları kullandıkça güle güle e, içecekler, e, nice içecekleri. Evet, şimdi tek tabanca geliyor.
Dağları deldim tek başıma.
Şöyle. Şimdi önce açıklama yapmak istiyorum.
Nice music.
Ee, şöyle ki biraz son dakikaya kalmış olduk.
Çekeyim mi açıklama yaparken?
Ay canım ne olacak?
Ee,
Bir paket de yapamadım.
Ay gelmen yeterli ya.
Çok minnak bir şey. Ama bence yakışır. Yakışır tabii ki.
Geliyor. Ya.
Kiko olmasa da.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Deneyeyim mi diyecektim ama şu an çok olmaz gibi.
He. Bu da kırmızı değil mi? Göremiyorum.
Evet.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Yukarı yukarı.
Everybody.
Çok korktum bu arada.
Ben de çok korktum.
Puro Despacito.
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga
Ne yapıyorsun lan? Allah.
Para que te acuerdes si no estás conmigo.
Okulların kapanmasına birkaç gün kala böyle beşinci, dördüncü Ne güzel dans ediyorsunuz ya. Evet.
No fighting.
Shakira, Shakira, I never really know that she could dance like this. Place. And maybe it's the party talking or the chocolate but with you, but with you, I felt my, I see your face, and it's not like I've never known before. Love's an open door.
Sesim gitti lan.
Bir şey diyeceğim, sigara içmekten
<laughs> Bu şarkıyı e, Hakk'ın rahmetine kavuşan on altıncı yaşıma hediye ediyorum.
Ya kimse alkışlamıyor.
Can you feel the rhythm in my heart? It beats going to take, take. Always sounded like there's no limit. It feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? I, I've been loving you, don't even know your name.
Biz yine iki kişi kaldık. İki sadece Beypazarı görünüyor.
Ben yine uyuyorum.
Ben çok yoruldum, sen? Benim zaten sesim kısıldı.
Ben yorgun hissetmiyorum.
Ben çok kötüyüm. Yani ben üç gün uyurum gibi.
Yani uyu işte mis gibi.
Elbiseyi anlatacaktım. Mesela hazırlık videosu çektik mi acaba? Editlerken çıkacak ortaya. Bizimle hazırlan çıkacak mı? Çıkmaz değil mi? Şey, ne diyordum Eyşan? Ha, kuzenim modacı. Ee, eskiden çalış- ben niye böyle duruyorum? Eskiden çalıştığım moda evinden kalma elbiseler varmış. Ben de onları böyle tesadüfen denerken dedim ki ben niye bunları giymiyorum? Yani kıyafet işini beleşe getirdik. O yüzden <laughs> çok mutluyum. Ee, bütün gelen arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Şu an sesim çok kötü olduğu için kapanışı bu sesle yapmayacağım. Zaten rujum falan da berbat. Kapanışı yarın çekeriz çünkü şu an yapamayacağım. Ay yetmiş bir yaşına girmişim gibi duruyor. Videonun sonuna geldik. Doğum günümü kutlayan, yanımda olan bütün herkese çok çok teşekkür ediyorum. Umarım on yedi, on altıdan çok daha güzel bir yaş olur. Hayallerime bir adım daha yaklaştığım bir yaş olur. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize bir sonraki videoya kadar çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Kestik.